Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İtalyan Brainrot çalma oyununu oynayacağız. Başladık. Acaba kendi hesabım İtalyan Brainrotlar 45 milyonum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, eğlenceli bir oyun. Minecraft'ta çekeceğiz kuzenimden. Adı da Samet Pro. Arkadaşlar lütfen. Ben bu videoları çekeceğim. Bu serinin ikincisi çıkacak arkadaşlar. Ben bunu çekeceğim. Kuzenim ise Minecraft. Ben kuzenimle Minecraft çekeceğim. Kuzenimle benimle bunu çekecek. Koş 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 koş. Hile yapma var arkadaşlar bu oyunda. Hile yapmayı deniyorum. Nerede? Önde bir şey olsun ya. Ya bu 0 liralığı almayacağım. Tung tung sahura alacağım. Kuzenim de bu çekiyor. Samet Pro adı. Arkadaşlar aldım. Çal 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 çal. Kuzenimle ben şimdi çekeceğiz. Birazdan. Arkadaşlar size diyeyim. Efsanevi çekeceğiz. Yapı kapışması güvenlikli ev. Arkadaşlar. Şimdi şöyle. Acaba kuzenim de çekiyor. Fazla ses çıkarmasınlar, ondan uyaracağım. Oyundakiler bile konuşabiliyor mu ya? Öyle olsa efsanevi olur. Bu oyun var ya 1 milyon. Arkadaşlar size de önereyim. Bu oyunu alın. Ay, oynayın. Aa, açıldı kapı, çalmasınlar benden İtalyan brainrotlar. Kapatayım kapıyı. Hop kapattım. Bazılarını satmak lazım. Tata Sahur'u satacağım. Sattım. İki tane yeni şey almak lazım. Burada kim var? Ya bu 0 lirayı sevmem. Bunları sevmem de. Şimdi şunu almak lazım. 600 veriyor. Ha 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 ha. Kaç. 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 Aldım. Aldım sonunda. 33K vermiş arkadaşlar. Bak ne veriyor, ne kadar veriyor arkadaşlar. Efsanevi. Arkadaşlar Brawl Stars'ta kasacağız. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bugün Bombombini Guzini satmayı düşünüyorum. İçine mi girdiler? Yok, giremezler ki de. Bazen hile yapıyorlar bazıları.
Şurada kimi alsam varsa. Şunu alayım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Çok iyi bir oyun.
Kaç.
Sadece bu oyun yok arkadaşlar.
Kaç. Kaç.
Devamında bence
Kuzenim de video çekiyor arkadaşlar. Konuşuyor şu anda. Başka yer bulamadık da.
arkadaşlar
Çünkü burası evimiz.
fırladı
Arkadaşlar fazla para kasıyorum. Şu an 6 milyonum olmuş. 45 dedim daha demin. Kaç kaç kaç. Hop. Ha ha ha. Ne oldu lan?
Arkadaşlar doktor ki.
Bazılarını satmam lazım.
Arkadaşlar
Bu kaç veriyor? 1K, 2K. Ay 1, 1200K.
sadece
750 veriyor. Tuk tuk sahuru satmak lazım. Yeniden doğuş için Gaster Pro bir de Lirili Larila lazım.
bir şeyler var. Mubini kuzin yapmış.
Lirili Larila'yı alalım.
Arkadaşlar sürece bakacağız. Şurada bir sürece çıkar.
Lirili Larila. Orkali orkala. Madi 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 nin.
Gördünüz mü ne kadar?
Lirili Larila yok adamlarda.
Kapı açıldı.
O zaman para ödememiz lazım. Tuk tuk sahur yeter ya. 3K mı? 3K.
Arkadaşlar şimdi kata geçtim.
Yani 3K. Lan 2K 15 saniyede 10 saniyede 15 lira mı? Ya gelsin artık şu pır pır patapin. Ay pır pır patapin diyorum.
O arkadaşlar çok güzel bir şey buldum arkadaşlar.
Lirili larila. Da demin vardı birinde gördüm. Ama kayboldu o da. Dur. Ne zaman kalmış? Aa benimki az kalmıştır. Çünkü adam benden sonra yaptı.
Arkadaşlar Trosunu alacağım.
Koş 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 koş.
Kaç vereceğim 5000 lira. Fazla vermem.
Böyle paralara doyamıyoruz arkadaşlar. Bombardino Crocodilo var da. Burada ben Bombombini Guzini almaya çalışıyorum.
Ya arkadaşlar ya beni buraya hapsettiler. Kaç kaç kaç.
Allah kuzenimi hapsetmişler de. Kapatayım şunu, gidip çalmaya başlayayım.
Kuzenim beni hapsettiler.
Ne? Tamam.
Hapsettiler beni. Ah.
Ben Lirili Larila'yı aldım.
Kuzenim ne oldu sence bana?
Ne oldu?
O dedi ben Tosterino alıyordum, tamam mı? Ondan sonra bir baktım birisi benden almış, onu alıp çalacaktı. İçeri tıktılar beni, bir vurdu adam
<laughs> Şimdi senin kapın açılınca ne olacak?
mekanın dışına çıktım, dışına bir vurdu adam bana tokat.
He, güzel o zaman.
Adam yardım etti bana yine de. <laughs>
Kimi alacaktım? Birini satmam lazım. Bunu satayım 500 verse bile. Çünkü fazla paramız var da.
Kaç arkadaşlar.
Fazla hızlı koşuyormuşuz.
Şimdi Ege birazcık konuştu. Özür dilerim arkadaşlar.
Ben de Spican'la konuştum da özür dilerim arkadaşlar. Kimi alacağız başka? Yeniden doğuşa bakalım.
Çalıyorum arkadaşlar. Çal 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 çal.
Gangster for Futera.
Çaldım.
29 saniyede alabiliriz Gangster Futera. İyi de. Bombardino Crocodilo'yu almaya gerek yok.
Arkadaşlar çalacaklar.
Var. Gangster yok mu ya?
Hoş.
Kuzenimden biri çalıyor. Allah kaç. Size gir, size gir, size gir. Yani bize gir. 7 saniye, 6, 5, 4, 3.
Ege Bombombini kuzenimi çalmışlar.
Yeah, bittin sen. <laughs> En fazla para veren arkadaşlar Bombombini Guzini arkadaşımı çalmışlar. Bombombini Guzisini.
Ya zaten bir tane kalmıştı.
Yazık sana ya.
Çalmışlar hepsini.
Ne, hepsini mi? En son 4 tane 5 taneydi.
Ya bilmiyorum, gitmiş hepsi.
Suphi sen bitmişsin oğlum.
Ben ne yapacağım şimdi?
İtalyan brainrotlarını çal adamdan. Senin olan.
Adam nerede görünmüyor ki adam. Yani şu anda görünmüyor benim Bombombini kuzenim.
Dur, Gangster fotoğrafıydı. Evet. Kaçırmışım Gangster. Ben zannettim o şey ya.
Sen mi çaldın? Sen mi çaldın?
Ben ne alaka?
Adama diyorum ben.
He, ben zannettim ya.
Sen mi çaldın lan?
Senden çalmam ben.
Arkadaşlar size konuşmayı biraz unuttum, pardon. Şimdi çalacağım.
Ben senden çalarım.
Kuzenimi çalmışlar.
Acaba kim çaldı? Ben çalmış olamam.
Benim arkadaşım belki çalmıştır. Ondan biraz şüpheleniyorum.
Suphi ben nasıl çalayım? Oğlum senin üstüne bile girmedim.
İnşallah girmemişsindir.
İkinci kat mı yaptın sen?
Arkadaşlar isterseniz bunun farklı oyunları da var.
Evet, onları da çekebiliriz.
Çekebiliriz.
Bunların farklı oyunları var. Onları da çekebiliriz.
Vallahi kim çaldıysa o arkadaşlar yerin gömüne koyacağım ya.
Ben çalmam Suphi, biliyorsun.
Hepsi gitmiş şimdi, hepsi. Los Pizzanini sen mi çaldın?
Arkadaşlar ben çalmadım ama bilmiyor. Sanki ben çaldım. Ağlıyor ya.
Hiç duymuyorum seni kuzenim.
Tamam duyarsın da o kadar fazla duyulmaz yani. Aha bu bana lazım olanı. Çal çal çal.
Arkadaşlar çalıyorum Bombardiro Krokodilo mu?
Hayır.
Ver.
Eşyamı çalıyorlar. Hayır hayır.
Ya Bombombini kuzeni
Çalacakken ben de koşayım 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 koşayım.
Bombombini kuzeni çöpe gitti.
Kapatayım kapatayım. Yes. Niye çalıyorsun lan?
Sen mi çaldın lan?
Ben niye çalayım?
Bir tane adam var bana takıntılı.
Bana da.
Ya Bombombini kuzeni gitti. Satın alıyordum ne güzel. Kim o? Allah çalıyor. Gel lan buraya. Neredesin? Bak bak kıza bak.
Ya beni nereye yapıştırdı ya kız?
Ege bende bir tane kız var. Öldürüyor beni yarım saat.
Bende de var ya.
Hepsini bu çalmış zaten. Bombardino.
Bombardino benim de bomba neydi ya? Bombardino krokodilo mu çalıyor?
Benim de Bombombini kuzenlerim hepsini çaldı.
Kovdum ya. Kovdum.
Bıraksana lan Bombardino Krokodilo.
Kuzenim kaç liran oldu?
Kuzenim. 5 milyonum kaldı. Hepsiyle Bombombini kuzeni almaya çalışıyorum.
5 milyon mu? Benim 9 milyonum var.
Niye?
Sen de hadi 40 yapardı kuzenim.
Valla sana şaka yapmıştım.
Gördüm zaten bu kadar iyi saniyenizi yapacağını.
Ya biz oyunu bitireceğiz. Bombardino Krokodilo lazım. Arkadaşlar diğer seride bunun devamını ettirebiliriz.
Ya da başka oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Hatta beraber de oynayabiliriz belki.
Tamam kapattık. Evet sıfır eşyam oldu. Ne oldu size? Ha ha ha.
Gördünüz arkadaşlar.
Arkadaşlar yukarı iş yaptım yani.
Ben şunların ikisini satıyorum.
Lan bütün param da gitti. Kuzenim bütün param gitti.
Nereden?
Çalacakken dediler arkadaş çocuklar. Çaldılar da. Üst kat.
Çalıyorum. Ege tralala tralala çalıyorum.
Tralala tralala.
He?
Oo. Ben de adamlar benden.
Saniyede 3K veriyor.
Kuzenim adamlar benden çalacakken ne oldu sence?
Ya şimdi bir tane bombomini kuzine almıştım, onu da çalıyor.
Bütün hepsi gitti. Yeah. Gittin ses kuzenim.
Ya. Para kalmadı, para para gidin lan buradan.
Sen ne konuşuyorsun? Benim param daha az.
Arkadaşlar valla çıldırdım ya. Bir video çekeceğiz. Ah öldüm. Arkadaşlar buraya geçti.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Öldürüyorlar beni.
Evim nerede? Heh, tamam.
Arkadaşlar ya şimdi buraya mı sıçtım ben?
Kaç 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 kaç.
Şşt, vur bana vur. Vur lan bana. Bir dakika kanalından dışarı çıkartmıyor.
Sonunda kaç lira veriyor? 175 lira veriyor. Kuzenim en başta.
Ege ben burada takılı kaldım. Mekanımda her şeyi çalıyorlar.
Supican ne oldu biliyor musun? Saklandı. Arkadaşlar 100.000 abone, 100 abone olmayı düşünüyorum. Beni 100, lütfen 100 abone yapın.
Diğer kanalımda diğer kanalımda.
Arkadaşlar kuzenimi de yani 100.000 abone yapın. Lütfen arkadaşlar. Çalacaklar benden.
Arkadaşlar yardım edin arkadaşlar. Kanala lütfen bana abone olun arkadaşlar da. Ben burada takılı kaldım. Bütün her şeyimi çalıyorlar arkadaşlar.
Kaç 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 kaç. Kaç. Ya içeri niye giriyorsunuz siz?
Kesin şimdi her şeyimi çalmışlardır. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Yapan kapısını acaba kırılır mı?
Haydi.
Ne?
Şarjım 58 olmuş ya.
Hayır çalmayın.
Ya sadece bunun İtalyan brainrotları kalmış. Arkadaşlar level 1 attım yani, onun için bütün şeylerim gitti. Bir de paralarım gitmiş.
Bir şey diyeceğim kuzeni. Sen level 1 attın derken sen rebirthleri bitirmedin mi daha?
Efendim. Rebirthleri bitirmedim. Daha yukarı kat açmadım.
Ne?
Rebirthleri bitirmedim. Daha yukarı kat açmadım ben.
Ben ikinci katı bile açmışım arkadaşlar.
Ne yapayım valla, güzel oynuyor. Çünkü ben fazla oynamıyorum arkadaşlar. Ondan benden daha iyi şu an.
Arkadaşlar bana benim videoma da bakabilirsiniz. Bende 3 tane 5 tane bombini kuzini var.
Ya ne yapayım, çalıyorsun sen adamlardan parayla hiç aldın mı ya?
Ege çünkü hep Hiç satın almıyor. Sadece çalıyor.
Söpeceğim bak. Aynen aynen. Gerçekten ben parayla hiç Bombombini Guzini görmedim. Değil mi arkadaşlar?
Bana hep geliyor. Ben hepsini zaten bu mobili, Gucci'ni hepsini parayla aldım.
Bana hiçbiri çıkmıyor.
<laughs> Bilmem ya. <laughs> Ben şanslıyım herhalde. Çünkü ben iki kat Robux şansı almışım. Sen de alsana. Ne Robux harcıyorum ben. Sen de harca.
Sen Robux mu harcıyorsun?
Bak mekanın oradan onların üstünden geçince Robux'un gidiyor.
Ben Robux'umu götürdüm çünkü yeni mekan açtım. Madin din dun, madin dun dunu alıyorum.
Uy, bana ondan 5 tane çıktı daha demin. Hiçbirini almadım.
Tamam tamam aynen.
Niye? Yalan mı? Öyle artık yani.
Sepe kedimi yorma ya.
Ya yormuyorum be.
Yazık kedime de.
Oyun oynuyoruz.
Yanıma niye geldin?
Öyle ya. Canım sıkıldı diğer odada.
Git diğer. Şu 6-4K çok iyi veriyor bu ya, bu şey madin dun.
Arkadaşlar kuzenime abone olursanız size büyük bir ödülüm var. Hepinize iPhone göndereceğim.
Bana da abone olun ve kuzenime abone olun, size iPhone dediğimiz yani biraz kötü bir telefon verebiliriz.
iPhone X göndeririz. iPhone X.
Evet, iPhone X işte. Arkadaşlar ne istiyorsanız alırsınız, size değil.
Ama sadece en maksimum 5 tane verebiliriz. Hepinize değil. Sınırlı sayıda var.
5 kişiye.
Abone olun ki kaçırmayın bunları. Çünkü bir daha bu teklifi yapmayacağız.
Arkadaşlar bakın nasıl zıplıyorum.
Öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar ya her şeyimi çaldılar zaten.
Şu çatıya çıkmayı deneyeceğim.
Ağlayacağım artık.
Çatıya çıkmayı deneyeceğim. Lan çalıyorlar. Madin dundunu çalmışlar.
Seninkini mi çalıyorlar? Yemin et.
Yemin ederim. İzle senden bak ben çalmaz mıyım?
Beni çalmaya. Çalmış.
Senden niye çalayım?
Beni çalmaya.
Sen mi çaldın ki?
Ben çaldım sana bir tane.
Sende madin dun yok ki.
Madencini çalmadım ki ben senden.
Neyi çaldın?
Boş ver. Ağzıma sıçarsın.
Yani o kadar yapmam da neyi çaldın?
Seni çaldım.
Bombombini Guzini hiç olmadı. En iyisi şu ana kadar Bombardino Crocodilo'ydu.
Çalınan, çalınan, çalınan.
O da Bombardino Crocodilo.
Bombardino Krokodilo ben çalmıştım.
Bombardino Crocodilo çalınmadı ki. Sen çalmamışsın o zaman. Ha ha ha.
Ya şaka da yapılmıyor bunu arkadaşlar ya.
Trolleyemezsin beni.
Trollenmeyen çocuk ilk defa. Arkadaşlar bu videomuz biraz kötü olmuş olabilir ama yapı kapışması yapacağız.
Bugün.
Diğer kanalımızda bugün. Çok iyi olacak. Bundan sonra hemen atacağız.
Ya bunu aldım, kaç.
Değil mi kuzenim?
Kaç.
Bundan sonra hemen atacağız.
Senden mi aldım ben? Kaç. Kaç.
Yemin et benden mi aldı kuzenim?
Hayır. Kaç. Kaç diyorum. Hayır diyorum yani. Kaç adam. Sen mi arkamdan koşuyordun?
O sen misin? Yok sen misin lan?
Valla biri arkamdan koştu.
Ege, ben videoyu kapatıyorum ya da boş ver. Belki kötü oldu.
Niye videoyu çalıyor? Bombardino Krokodilo gitti ya. Kuzenim niye videoyu kapattın?
Öyle ya. Kötü kötü oldu videom.
Ya hayır, çok güzel.
Hep seninle konuştum, arkadaşlar konuşacağım.
Arkadaşlar ya yani. Biz hem arkadaşlarla hem şeyle yapacağız.
Öyle de kötü oldu bayağı. Hiç arkadaşlara odaklanmadım.
Bence hiç kötü olmadı.
Ya hiç odaklanmadım onlara.
Ama odaklanacaksın o zaman. Bak hem ben arkadaşlara odaklandım hem şeye, oyuna.
Bana
Hem oyuna hem sana.
her şeye odaklan. Para her şey. Ege. Ege.
Efendim?
Son bombini kuzinde çalındı.
Aa, son bombini güzelisi çalınmış.
Lan gel lan buraya. Allah'ım bu tokatı sen niye çalıyorsun?
Benim eşyamı kim çaldı?
Bilge Ege bana sopayla vuruyor.
Eşyamı mı çaldılar benim?
Benden çaldılar.
Bak senden birileri çalıyor, bana şey yapma.
Ege ben senden çalırsam bir şey olur mu?
Arkamdan biri koşuyor.
Gel lan buraya, gel, kovalayacağım seni. Ege çok severler.
Lan!
Ne yapıyorsun lan falan diyor.
Ne yapıyorsun sen lan?
Gel lan. Ya da boş ver.
Şu an ben evimin içine girdim.
Ya giremiyorum.
Yakalayamayacaksın. Şu an 371 bin şeyim oldu.
Benim de arkadaşlar 17 milyon param oldu.
Arkadaşlar ikinci gün yarın olacak. Hepinize görüşürüz.